Görüyorum herkesi. Kimin ne yaptığını görüyorum. O yüzden sıkıntı yok. Yapanı yapmayanı görüyorum. Bakın buraya bak. Tekrar balık sırtıyla devam ediyorum. Çok fazla buralara kadar gelmeme gerek yok. Hedefim benim neresi?
Bilek.
Verse değil mi? El bileği yani. Bak tekrar burada. Şimdi şuraya dikkat edin. Bakın önemli yer. Bakın. Şimdi buradaki oynaklığı daha da rigid etmek istiyorum. Daha da kısıtlamak istiyorum. Ne yapmam lazım? Hayır, daha çok sıkmayacağız. Sınavda var. Burgu dediğimiz bir olay var. Burgu bandaj. Bak buraya. Türkçesini söylüyorum. Bakın burgu. Bak. Burgu yaptım.
Döndüreceğim.
Bakın buraya set attım. Ve buradan devam ettim. İsmi burgu bandaj. Tekrar buraya geldim. Aynısını üstten de yapabilirim. Bakın burgu yaptım burada. İndir hocam aşağıya görsünler. Bak burgu yaptım. Bu kısıtlamayı artıran bir şey. Şimdi biraz sonra soracağım. Yeterli sıkılığı hissettirdi mi sana bu burgu diye soracağım. Şu an tam bir balık sırtı oldu hocamdaki. Bakın tam şöyle gösterelim.
Ben hiçbir şey göremedim hocam. Ne yaptınız?
Hocam gözün önünde yapıyorum.
Yok hocam, bir yandan bakıyorum, bir yandan
Ha, tamam. Bir daha yaparız.